Eyvah! Çılgın fırıncı!
Aha! Şimdi öldük.
Lan ne oldu buna? Yaratığa anam silah!
Aa!
Oyun Doktorum kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yanımda Harika Seko var.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Ve Harika Seko'yla çılgın fırıncıdan kaçıyoruz arkadaşlar. Hemen başlayalım Serkan kardeşim.
Hadi gel gel gel.
Biz aslında fırına ekmek almaya gelmiştik. Kapalıyım diyor, sizi içeri alamam diyor. Ben de dedim ki nasıl alamazsın ya? Ben dedim oyun doktoruyum dedim. Benim dedim YouTube'da kanalım var, ben YouTuber'ım dedim. Beni dedim içeri almak zorundasın dedim. Arkadaşlar yanlış mıyım yani? Neyse, videomuza geçmeden önce videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Ve bildirimleri de açarsanız yeni videolardan haberdar olabilirsiniz.
Evet arkadaşlar.
Aa, Emir gene burada. Man, ne haber Emir? <laughs> Hiç sesi gelmiyor bize ama olsun, yorumlarda cevabını verirsin Emir'cim.
Ya Emir var ya Emir.
Serkan'cım sen nereye? Oo, oğlum burada bayağı güzel şeyler varmış lan, ekmekler falanlar filanlar.
Ben hadi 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 başla.
Oo.
Umut abi gel gel, ben sana uçan ekmek göstereceğim.
Aa, somun ekmek aldım. Aa dur, bu ne? Aa tamam ya, bırak ya bırak ya. Allah, somun ekmeği aldım. Oo, Emir Reis kılıcını da almış gelmiş.
Umut abi gel.
Efendim Serkan.
Umut abi gel gel, sana uçan ekmekleri göstereceğim.
Hadi hadi gel, uçan ekmek mi? Aa lan o ne?
Bak. Aha.
Ana! Öldüm ya la. Ekmeğe öldüm. Nasıl öldüm Serkan ona ben? Oğlum niye demedin ekmek olduğunu orada?
Vallahi bilmiyorum artık.
Dur. Dur.
Ya dedim sana öldün.
Bir dakika. Oğlum fırının içinden ekmek uçarak geliyor harbiden.
Üstünden atla üstünden.
Oha. Ay oğlum şu duvara yapışanları alsak mı, ne yapsak? Neyse.
Ya Umut abi yürü git, öldüreceğim bizi ya.
Gel hadi gel gel. Ay yere şeker mi?
Gel bak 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 bak.
Un dökülmüş Seko.
Un dökülmüş arkadaşlar yere.
Arkadaşlar yere un dökülmüş ya. Aa bunların adı neydi?
Donut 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 donut.
Serkan. Donut. Bunları Amerika'da polisler çok yiyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Donut. Ama bizim ülkemizde donut çok yenilmiyor. Tadı çok güzel aslında ama biz...
Arkadaşlar donut yediyseniz yorumlarda belirtin.
Serkan takla attın lan.
Gel sen de at.
Ana ana.
Bak bak bak.
Oha dur. Dur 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 bir daha. Bak şimdi. Atmıyor.
Ben de atmıyorum. Neyse gel, bir sefere mahsus herhalde.
Bir dakika. Hop. Aa evet, bir sefere mahsusmuş.
Bep, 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 bep.
Neyse arkadaşlar, bu arada kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve videomuza da like atmadıysanız like atmayı unutmayın lütfen. Bu arada arkadaşlar açıklama kısmına Discord link... Aa! Lava düştüm konuşurken.
Lan öldün mü lan?
Arkadaşlar açıklama kısmına Discord linkimizi koyduk. Discord adresimize katılarak bizlerle birlikte Roblox oynayabilirsiniz.
Evet arkadaşlar bekliyoruz.
Eğer Discord'unuzda yoksa sadece bizi Roblox'tan bakın şurada görüldüğü gibi oyun doktorum. Lan o ne? Ana.
Umut abi ısırıyor ısırıyor.
Oyun doktorum veya harika sekorum yazarak bizi ekleyebilirsiniz Serkan. Oğlum makinenin biri bana değdi.
Evet. Oha Umut abi gel gel, dinamit var burada.
Oğlum bu şey nasıl? Sen nereden geçtin buradan?
He. Dur bir dakika.
Ha?
Nasıl geçtim? Çok güzel bir soru.
Ha, makinenin üstünde tuş var.
Makinenin üstündeki tuşa basıyorsun, kapı açılıyor.
Ha. Oğlum niye önce söylemiyorsun? Ben de makine öldürüyor sandım beni ya.
Ya yok ya.
Buradaki dinamiti alıyor muyuz?
Alıyoruz alıyoruz alıyoruz.
Aldım vallahi sana.
Koy kapıya.
Aa. Oo kaç lan kaç, patlayacak kaç. Allah patlattı. Oğlum sen de patladın benim yanımda.
<laughs> Ben içi... Lan lan lan. Oklava geliyor.
Lan o ne?
Oğlum öldüm.
Oha! Yukarıdan şey indiriyor.
Ya oklavaya değmedim, ben öldüm.
Değdin ama. Bende de değdin gözüktü. Ay inme. Oh! Serkan geliyor. Ölme kardeşim.
Oğlum oklavanın üstünden geçiyorum.
Serkan bin parçaya. <laughs> Serkan bin parçaya bölündü arkadaşlar. Ama oklavanın üstüne atlayamazsın. Duvardaki deliklere gireceksin. Ya Serkan ya. Neyse biz burada birazcık abur cubur yiyelim arkadaşlar.
<laughs> Yani sizin geliyorum.
Bakın ekmeklere bak. Oo bunlar da şey donut. Sepet sepet satılıyor galiba bunlar.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Neyse Serkan sen gelirsin. Ben şurada birazcık...
Tamam geliyorum geliyorum.
Oh mis gibi. Evet hadi Serkan geldin mi? Hadi koş koş, tamam hiç bekleme hiç bekleme, koş koş.
Geldim geldim geldim.
Bekleme tamam bekle.
Ya bir şey olmaz ya. Heh, geldim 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 geldim.
Bekle. Hadi gel kardeşim, hadi gidelim hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Eyvah! Çılgın fırıncı!
Aha! Şimdi öldük.
Lan ne oldu buna? Yaratığa anam silah!
Aa! Oğlum silah çekti, kaç!
Aa, kaç Serkan! Oğlum elinde silahla bu ne lan? Allah'ım!
Oğlum geliyor geliyor.
Allah bismillahirrahmanirrahim. Arkamdan geliyor arkadaşlar, elinde silah var.
Allah geliyor.
Silah Serkan hemen yanında kardeşim. Anam buraları da geç, buraları da geç.
Geliyorum geliyorum. Aa!
Koş koş koş. O ne lan?
Arkamızda mı o?
Ekmek kesme makinesi var burada. Allah'ım değme.
Aa!
Of ucu ucuna geçtim arkadaşlar, dur.
Geçtim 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 geçtim.
Bakayım.
Aa! Umut abi yola dikkat et.
Oo. Serkan kurtulmuşuz, gelmiyor artık arkamızdan.
Oğlum ben korkuyla her yeri geçtim.
Dur dur, geçme lan o kadar hızlı, beni beklesene kardeşim ya. Aa, hiç beklemiyorsun. Aa burada da biri var.
Ya gel ya.
Neymiş adı? Denmi.
Umut abi gel gel buradan gel. Bak diyor ki kartı bul diyor, kapıyı aç diyor.
Aa kartı bulacağız. Dur geliyorum arkadaşlar. Önce bir kart bulmamız gerekiyormuş. Gidip...
<laughs> Ya ne yapayım canım sıkıldı.
Oğlum kapının üstünde ne yapıyorsun lan? İnsene lan aşağı. Neyse önce bir kart.
Aa burada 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 burada.
Aa dur ben de aldım, ben de aldım.
Aldım aldım aldım, hadi gidelim hadi gidelim.
Hadi gel. Gel koşalım. Oğlum kart benim kafamdan büyük lan.
Umut abi.
Efendim. Ya kardeşim şu kapıları bir rahat bırak. Kapıları bir rahat bırak.
<laughs>
Aha dur.
Nasıl açıl? Aa, açıldı.
Oo lazeri açtı reis. Aa burada ne var? Aa vantilatör gibi bir şey çalışıyor Serkan aşağıda. Aa buradan da ip sarkıtmışlar.
Aa evet ama çok güzel değil mi?
Evet. Aa burada bir alet çantası buldum. Aa anahtar. Bu anahtar nereye açıyor?
He bu lan nereye gitti?
Ana.
Aa!
Vay. Aynı yere geldik.
Aa Umut abi gel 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 buraya yapacağız gel.
Aa evet.
Oha anahtar uçuyor.
Oo anahtar kapıya girdi. Dur bakayım. Oğlum bu ne ya, anahtarın arkasında. Lan Serkan gene mi öldün lan?
Umut abi o da bölündü.
Ay, arkadaşlar Serkan gelene kadar videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
Ya bekle geliyorum geliyorum.
Açıklama kısmından da
Allah. O ne lan?
Oha. Açıklama kısmından da Discord adresimize katılmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bekliyoruz.
Şimdi bu arada dur. Aha burada bir şey var.
Aa.
Aa dur, fırından ne çıkacak acaba? Anam! Aa! Fırına attı beni. Yakıyor lan bizi.
Beni de attı. Umut abi.
Aba fırının içine düştük. Koş koş.
Umut abi burada erimiş ekmekler var.
Koş, ekmekler var. Pişiyor oğlum bunlar. Anam. Aha.
Aa kayalar var.
Dur dur. Çok hızlı geç Serkan, çok hızlı geç. Geri lava batıyor kaya.
Geçtim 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 geçtim.
Aha adam ölmedi vallahi. Aha. Oo, o ne lan?
Aa! Oğlum içinden alev çıktı.
Oğlum. Aa alt üst. Aa!
Yandım anam. Arada durmak gerekiyormuş. Dur şimdi bir dakika dur. Yapacağım. Buralarda yanmıyordu. O yanıyor. Dur. O yanmıyor ama. Orada bekleyeceğiz arkadaşlar. Çünkü bu yanıyor. Bakın yandı. Aha bu arkadaşımız ölüyordu.
Oğlum 15'e bölündüm.
Gene mi öldün Serkan ya?
Evet. Bekle geliyorum.
Kardeşim sen de bir geç. Allah. Aha. Aha yukarı tırmanıyoruz.
Oho.
Tırman tırman.
Ya senin ekrana bakarken öldüm ya.
Ana.
Allah Allah.
Ay Serkan ya. Sen daha çok komiksin ya.
Ya bekle geliyorum.
Arkadaşlar bu arada Harika Seko kanalına da abone olmayı.
Evet arkadaşlar.
Serkan.
Efendim.
Abim burada bir şey var.
Ne var?
Bilmiyorum.
Ah ekmek.
Bunu ekmek ver bana diyor. Aa buraya tıklıyorsun 3 kere. Aha eli açıldı. Aha.
Bir dakika, nereye tıklıyoruz kere?
Oğlum. Aha ağzı açıldı. Gizli geçit var burada.
Nereye?
3 kere o ekmeğin üstüne tıklıyorsun kardeşim. Tıkla bir kere daha. İnsanlar var orada, tıklayamıyorsun. Aha dur.
Ya çıkın ya.
Dur.
Aha.
Aha. Oğlum ben değişik bir yere geldim.
Oğlum ne oldu?
Gel hadi bekliyorum seni. Burası çok değişik. Ay. Ay oğlum.
Oha, ağzına aldı Umut abi.
Arkadaşlar bu arada bu videoya mükemmel bir like sayısı bekliyoruz sizden.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Geldin mi?
Adam ağzına aldı abi beni.
Abi gel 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 gel. Yuttu seni Gül. Yuttu gel. Aa!
<laughs>
Kapana bastım. Serkan basma kapanlara, dikkat et kardeşim.
Hoppa.
Oğlum ölüme ne basıyorsun ya? Ayıp değil mi kardeşim, üstümden geçiyorsun ya.
Ya geçtim ya. Allah Allah.
Ne kadar ayıp ya.
Yo ayıp değil ya.
Aha, dur gökyüzünden ne düşüyor lan öyle?
Umut abi gökyüzünden un çuvalı falan gibi bir şeyler düşüyor.
Ana. Harbiden ha, un diyarı gibi burası, dur.
Oha. Oğlum tekte geç.
Dur. Aha burada lazer var. Lazer bir yukarı bir aşağı yapıyor.
Aa.
Serkan ne taraftan gittin?
Umut abi koş koş, burada dinamit var, koş.
Dur. Dur geliyorum kardeşim. Aldın mı dinamiti? Al yerleştir kapıyı.
Aldım ben patlatıyorum.
Dur beni de bekle, beni de bekle. Koydum ben de vallahi. Patlamak üzere, patlıyor patlıyor.
Hadi koş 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 koş.
Oy patladı, koş. Aa kurtulduk.
Vallahi kırdık.
Lan bu ne?
Altımızda bir şey. Oğlum o.
Altımda bir şey var. Aa arkamda.
Aa geliyor.
Arkamda Serkan.
Vallahi geliyor.
Serkan arkamda. Lan çok yakın. Oo, oğlum ışınlanıyor bu.
Umut abi hedef alıyor bak.
Kaptan, Kaptan Rıza bizi bekle.
Aa, kurtulduk.
Aha kurtulduk vallahi. Şelaleye geldik. Oley bu ne? Oo arkadaşlar çok güzel. Dur bir dakika dur kardeşim ya. Aha bu iksir ne işe yarıyor?
Umut abi.
İksir içtim bakayım. Hah. Aa hızlı koşuyorum. Arkadaşlar kurtulduk. Serkan neredesin kardeşim?
Umut abi beni berber esir aldı.
Geri mi?
Evet.
Dur gelmeye çalışacağım kardeşim bir dakika. Uça uça geliyorum dur.
Hayır hayır o değil, berber.
Berber mi?
Evet.
Vay. Sen gittin mi yani?
Ne bileyim. Gittim.
Aa aşağı düştüm. Yokluk dur dur dur. Arkadaşlar videomuzu hemen sonlandırmamız gerekiyor. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuza da like atmayı unutmayın lütfen.
Evet arkadaşlar.
Bildirimleri açarak da yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Evet. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay.